Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı olarak 20 şubemizde 1000'e yakın yatılı hafızlık yapan ve İslami ilimleri okuyan talebelerimiz ve bunun dışında 2000'e yakın da vakfımızın dışındaki diğer Kur'an kurslarına vakfımız bünyesindeki yemekhanemizden toplamda günlük 3000 kişilik yemek yapılıp servis araçlarımızda dağıtılmaktadır. Yapılan yemeklerin içinde kullanılan etler Kurban Bayramı'ndaki çalışmalarımız neticesinde elde edilmektedir. Yani bir senelik et ihtiyacımız bu Kurban Bayramı'ndaki çalışmamıza bağlıdır. Bundan dolayı da siz kıymetli Müslümanların yardımlarını, desteklerini bekliyoruz. Bir hisse bedelimiz 2000 TL'dir. Bu hisse bedelini vermekle hem kurban vacibiyetini yerine getirmiş oluyorsunuz, hem de ilim talebesinin yediği yemekte katkınız olmuş oluyor. Allah-u Teala Hazretleri cümlenizden razı olsun. Kurbanlarınızı kabul eylesin. Sağlık, afiyet içerisinde Kurban Bayramı'na kavuşmayı nasip eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı. Huzur Kapınız.